Ulan buz gibi. Camlar mı açık ne ya? Of. Kalk ajan kalk.
Ne oluyor ya sabahın köründe?
Sabahın körü mü? Öğlen oldu oğlum neredeyse.
Oğlum, çok acayip bir rüya gördüm. Piyangodan 5 milyon çıkıyordu.
Ne rüyası ajan? Sapına kadar gerçek. 5 milyon sana çıktı oğlum.
Basit misin sen ya? Ben bilet falan almadım ki.
Ajan ne içtin dün gece sen ya? Kafan mı hala? Bileti sana Eren almış oğlum.
Rüyamda da aynen böyle oluyordu.
Ajan çıldırtmasana adamı oğlum. Zaten başım çatlıyor. Rüya falan değil oğlum. Hepsi gerçek.
O zaman bilet nerede?
Oğlum montun cebine koymamış mıydın?
Mont mu? Ne montu?
Ajan sen de abarttın ha. Hadi bileti unuttun anladık. Çekişi de hatırlamıyorsun. Onu da anladık. Oğlum montun ne olduğunu da mı hatırlamıyorsun? Mont. Hani üzerine giyersin üşümemek için.
Ya oğlum bırak boş boş konuşmayı ya. Mont nerede?
Şişt, kalk hadi. Hadi. Ya kalksana.
Kalkmayacağım.
Kalkacaksın.
Günaydın.
Günaydın.
Başım çok ağrıyor.
Tabii ağrır. O kadar içtikten sonra bir de sabaha kadar bununla oynarsan.
Oynarım tabii. Benim hediyem. Sabah sabah başlama yine.
Ne var? Ev acayip dağıldı. Öğlen olmak üzere. Herhalde koca evi ben tek başıma toplamayacağım değil mi?
Ay tamam tamam. Bir gece eğlendik ya hemen burnumuzdan getir ya.
Çok söylenme de kalk hadi.
Acaba kadın mı tutsak?
Ha, başka bir isteğiniz var mıydı? 2 saniye çıktınız hemen havaya girdiniz ha.
Cemre. Sen de uyur gezerlik falan yoktu değil mi?
Uyur gezerlik yok da galiba uyanıkken rüya görmeye başladım ben. Mesela şu an salonu pırıl pırıl görüyorum.
Ben de onu diyorum ya işte. Ya rüya görüyorum ya da sen uyurken kalkıp evi temizlemişsin. Başka ihtimal yok.
Ajan yok artık ya. Sen erken bulama sırrını aşmışsın oğlum. Oğlum hafızayı komple sildirmişsin. Nasıl hatırlamazsın montunu oğlum ya?
Oğlum basit misin? Sünger gibi içtik dün akşam. Nereden hatırlayayım?
Ajan zorla biraz kendini ya. Dile kolay be oğlum, 5 milyon lira.
Ne beşi ya? Çeyrek bilet olduğuna göre 1.250 alacağız.
Bak ya, çeyrek bilet olduğunu hatırlıyor ama bileti nereye koyduğunu hatırlamıyor.
Ha, dur dur. En son yatarken montu üzerime örtmüştüm.
Ha gayret ajan, biraz daha zorlasan çıkacak bilet bir yerden.
Oo beyler, bakıyorum da ayaklanmışsınız. Ne oldu? Eğlenceye devam mı?
Ne eğlencesi be? Siz nereden geliyorsunuz?
Aa, hiç sormayın abicim. Ya kızların salonunda mis gibi sızmışım. Bu hiperaktif yaratık ortalığı toplayacağız diye sabahın köründe uyandırdı. <laughs>
Kötü mü oldu yani? Ne güzel evi toparladık işte. Bak burayı da havalandırdık ama arkadaşlar da ayaklandırmış. Ne güzel olmuş.
Bir dakika, bir dakika. Sen burayı da mı temizledin?
Şöyle bir aldım kabasını. Niye ki?
Şöyle bir kabasını almışmış. O zaman bizim bileti de herhalde.
Ne oluyor ya?
Oğlum, dur Barış, Barış.
Ver ulan montu.
Hey, oğlum.
Bora, montum nerede? Ulan montu da bırak, bilet nerede?
Ya ne bileti? Ne montu? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Haberi yokmuş. Bana bak, çıkar bileti yoksa karışmam bak.
Ajan,
Aşk olsun Barış. Hırsız mıyım ben? Ya sırf yılbaşı günü beni sokakta bırakmayıp aranıza aldınız diye borcumu ödemek için erkenden kalkıp ortalığı toparladım ya. Ama bunları hak etmedim ben. Her şey için teşekkürler Mert.
Dur dur dur. Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Yakalasana onu. Basıyorum.
Aa. İnanmıyorum. Yeni yıl dileğim kabul oldu. Cemre evi kendi kendine temizlemiş. <laughs>
Of Cemre ya. Tamam hadi bizi zorluyorsun diye kızıyoruz ama bu kadar işte tek başına yapmasaydın keşke.
Merak etmeyin kızlar. Ben yapmadım. Hazır aldık.
Hazır mı aldık?
Evet canım. Uyandığımızda ev bu haldeydi.
Ya koca ev bile kendi kendine temizleniyor ama iş kapıya gelince...
Çabuk.
Ne oynuyorsunuz?
Selam Gülçin, ne haber?
Bomba gibiyiz. <laughs> Galiba biz uyurken Noel Baba gelmiş. Bütün etrafı bir güzel temizlemiş. <laughs>
Noel Baba'nın da işi gücü yok. Bize gündeliğe gelecek.
Ne Noel Babası ya? Bütün evi biz temizledik.
Aa, onlar mı?
Siz mi?
Evet, şöyle bir toparladık. Daha doğrusu ben toparladım. Korkut da olaya jüri üyesi olarak katıldı. Ha, bu güzel olmuş gibi.
Hiç konuşma be.
<laughs>
Belim hala ağrıyor zaten.
Bırak şimdi belini melini.
Ne oluyor?
Zaten ne gibi aktiviteleriniz varsa beliniz ağrıyor.
Ne diyorsun lan sen?
Kızlar, çok ciddi bir sorunumuz var.
Ne oldu?
Ne oldu? Ne oldu?
Bilet yok.
Ne?
Aa!
Ne? Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Ne iyi ettik de geldik değil mi Zeynep'ciğim?
Süper akıl ettin Füsun teyze.
Betül'cüm sen şöyle geç. Bir arkadaşımı gördüm de geliyorum. Hı? Oo, bakın kim varmış burada. Mutlu yıllar.
Size de Metin Bey.
Mahkemeden bu yana epey bir zaman geçti. Ne kadar oldu? Bir ay mı? İkinci celseye de daha 2 ay var. 2008'de geldi. Artık kısmetse 2009'a.
Dua et, yanımda ufak bir çocuk var.
Ne güzel. Bak çocuk özlemini de gidermişsin. Keyfin yerindedir artık.
Bir de senden boşanabilirsem daha iyi olacağım.
Çok beklersin güzelim.
Peki her şeyden vazgeçsem yanaşır mısın boşanmaya?
Nasıl yani?
Ev, araba, yazlık. Tek kuruş istemiyorum. Yeter ki bu iş bitsin.
Bilemiyorum Füsun'cum. Avukatın bir dilekçe versin düşünürüz.
Bana Füsun'cum deme.
Tamam tamam kızma. Gidiyorum. İyi günler küçük hanım.
Boşuna kibar erkek numarası yapmayın. Hiç yakışmıyor.
İşte bu harika. Sonunda kendine uygun birini bulmuşsun. İyi günler.
Her yere baktınız mı Barış? Kaybolduğundan emin misiniz?
Baktık Eren. Tabii biri biz uyanmadan bileti de temizlediyse onu bilemem.
Barış, ayıp oluyor ama ha. Hem ne malum senin bizi atlatmaya çalışmadığın?
Basit, ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun oğlum sen bana? Ne diyorsun lan sen? Beni bilen bilmiyor mu? Ne atlatması lan?
Barış bir sakin ol ya. Ne bu kırmızı pelerin görmüş boğalar gibi durmadan köpürüyorsun?
Madem kimse almadı nerede bu bilet?
Dur bakalım. Henüz kimsenin almadığından emin değiliz.
Sakin ol. Ben bu işi çözeceğim.